Selamünaleyküm arkadaşlar. ZULA oynuyoruz. Ölüm maçı kaydemeden katılıyoruz. Ekip böyle gördüğünüz gibi. Şöyle bombayı atalım. Oturdu ama ölmedi. Şöyle bir. Üf. Tarataydım öldürdü. Ay o da adam almış. Ben son anda gördüm ya onu. Çocuk kapıcı vardı. Çocuk bir kafası vardı zaten. Demedim. Konuşamadım ya. Şöyle. Oğlum taradım taradım ölmedi. Oğlum her şeyi vurmaya çalışıyor. Vuruyor vuruyor. Adam ölmüyor ya. Bombayı da yüklemiyorlar zaten. Ha şöyle. Öldürdün. Oh, bir defa öldü kardeşim. Bir daha olmaz. Öldü müsün kardeşim? Anam. Oo, altmış üç tane kalmış, o kadar vurdum. Bak bir de acı acı değil mi? Aga be. Bombayı oturdu. Hep neden böyle saklanıyorsunuz ki? Onu anlamıyorum. Neden saklanıyorsunuz? Onu anlamıyorum. Ne, ne değil yani. Saklamanın anlamı yok yani. Ay korktum. Bizim adam zannettim ya. Oğlum sıfır sıfır diyor adam. Çünkü var. Öyle çok güzel bir şekilde bombaya oturdu. Ama bizim ekip hallediyor yani bir şekilde. Şöyle. Aga be, altmış üç tane kalmış. Hepsinde, hep de altmış üç tane kalıyor. Şöyle atmayacağım ya. Şöyle atacağım. Adamlar o taraftan geliyor çünkü gördüğünüz yani. Oğlum öleceksin zaten diyor.
Öyle dokuz tane kalmış. Çağ yaptı pusuyor. O zaman ana bir bomba atalım şöyle. Adamı bıçakladı, döndü, baltaladı. Oraya pusana bıçaklıyor kardeşim. Lütfen oraya etmeyiniz yani kardeş, yani bıçaklanıyorsunuz. Ya da baltalanıyorsunuz yani. Bak hep vurduklarım vuruyorum vuruyorum altmış üç tane kaldı, bak tane kaldı ya. Abi bütün bıçak var ha. Allah Allah. Sonra artık yazıyor. Artık köle oluyor yani. Bir zaman bunu bıçaklanıyor bakayım. Can, can olacak mı? Valla can olmadı. Ben diyeyim. Nasıl mermi yüklemedi ya? Önden dettim ben var ya. Hani şu dokuz güzel diyoruz. Telefon bakma taktiğini de yapalım. Şöyle. Oy cidden kafadan hadi bakalım demiş olsun sana. Şöyle bir daha cidden vurmuş. Açı geldi. Zaten adam geldi. Nerede bu adam? Nerede? Bir tane, bir tane yersin böyle. Fazla dolanma etrafta yani böyle. Bir tane yersin. Şöyle bak bakma taklidini de yapalım. Oturdu. on dördü. on güzel diyoruz. Oy. Abi. Bu takatmaya çalışıyordum ya. O zaman şimdi ortada. O zaman orada bombayı oturursun yani batıdan çıkartınız. Şöyle. Sayıyorum. Güzel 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 diyoruz güzel. Abi ne oluyor? Ay, sonunda adamla vuramadım ya. İki tane adam vardı, vuramadım. Ve bitti arkadaşlar. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.